Selam arkadaşlar, Emre Ceylan ben. Bu bölümde Sony'nin yeni kamerası A9 Mark III'ü konuşuyoruz. A9 Mark III fotoğrafta ve videoda adeta bir devrim olarak adlandırılıyor. Neden peki? Çünkü Global Shutter'a sahip arkadaşlar. Bu teknolojik özellik gerçekten fotoğraf dünyasında çok fazla şeyi değiştirecek. Peki nedir bu Global Shutter? Aynı zamanda avantajları neler? Benim kullandığım Nikon sistemlerine göre üstünlükleri neler? Ve bu kamerayı kimler tercih edecek? Gelin bu soruları beraber cevaplayalım. Z9 ve Z8 serisinin birinci bölümünde fiziksel olarak bir enstantane mekanizması olmayan, yani elektronik shutter'la çalışan bir sensörün çalışma prensibini anlatmıştım. Gelin onu bir hatırlayalım. Normal sistemde, yani 1 saniyelik bir pozlamada birinci perde aşağıya iner, ikinci perde onu takip ederek üzerine kapatır ve o arada sensör eşit bir şekilde ışığa maruz kalır ve pozlama oluşur. Diyelim ki daha yüksek hızda bir pozlama yapacaksınız. 1/1000 diyelim. 1/1000'de ise birinci perde aşağı inerken ikinci perde çok hızlı bir şekilde onu takip eder ve arada geçen o incecik aradan ışık sensörün her yerini eşit bir şekilde aydınlatır ve pozlama oluşur. Klasik sistem böyle çalışır arkadaşlar. Elektronik perde sisteminde bu mekanik perde mekanizması komple ortadan kalkıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz sensörün üzerinde enine doğru dizili fotositelerimiz var. Çözünürlüğe göre bunlar değişiyor büyüklükleri. Bu fotositeleri kamera dijital olarak her seferinde bir sıra aktif edip ikinci sıraya geçiyor. Birinciyi kapatıp ikinciyi yakıyor. Ve bunu pozlama süresine göre yapıyor. Mesela diyelim ki 1/1000 veya 1/500, saniyenin 500'de biri bir hızla tüm sensörün her bir sırasını aktif edip kapatarak aynı o biraz önce bahsettiğim o iki perdenin hareketini dijital olarak yaparak pozlamayı oluşturuyor. Dikkat ederseniz arkadaşlar, Stacked CMOS sensör diye adlandıran bu sensör sistemi aslında fiziksel olarak mekanik shutter'ın yaptığı hareketi aynısını dijital olarak yapıyor. Yani pozlama süresine göre her bir sırayı bir kere de aktif edip kapatarak bir tarama yapıyor sensör üzerinde. Gelelim Global Shutter'ın çalışma prensibine arkadaşlar. En önemli farkı pozlama süresinde sensörün tümünü aynı anda aktif edip kapatmasıdır. Biraz önce gördüğünüz sistemlerde bir tarama var. Yukarıdan aşağı doğru tarıyor ve buna da rolling shutter sistemi deniyor. Şimdi bu LED ışığı Global Shutter teknolojisine sahip bir sensör olarak kabul edelim. Üzerinde dizili LED'leri de sensörlerimizin üzerindeki fotositeler gibi düşünelim. Diyelim ki 2 saniyelik bir pozlama yapıyoruz. Şimdi deklanşöre bastık. 1001, 1002.
Aynı buradaki gibi o 2 saniyelik sürede tarama yerine tüm sensörü aktif edip 2 saniye boyunca açık tutup kapatıyor sensör. Dolayısıyla pozlama oluşmuş oluyor. Şimdi çalışma sistemini gördünüz. Ne var bunda bu kadar hani fırtınalar kopartacak diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Daha önce kullanılan bu her bir sırayı aktif edip kapatan ve ismi de Rolling Shutter çalışma prensibi diye adlandırılan bu sistem yüzünden bir sürü dijital problem çıkıyordu. Mekanikte de aynı problemler çıkıyordu. Şimdi gelin A9'un bu özelliği sayesinde ne avantajlar kazanıyor onlara bakalım. Şimdi ilk problem kameranın çalışma, yani sensörün teknolojisinin ismi zaten Rolling Shutter biliyorsunuz. Aynı isimle adlandırılan bu Rolling Shutter problemi. Önce bu problemin ne olduğunu bir hatırlayalım. Kameramızı fotoğraf çekerken veya video çekerken çok hızlı bir şekilde sağdan sola döndürdüğümüzde, hatırlıyor musunuz size bu bölümün başında elektronik shutter'ın satırlar halinde okuduğunu veya perdenin şu şekilde eşit bir şekilde aydınlatabilmek için indiğini söylemiştim. Bu hareketin hızı yüzünden dikey hatlı çektiğimiz yerde, diyelim ki elektrik direkleri, binalar gibi dikey hatlı yapılar eğilmeler oluyor arkadaşlar. Bu eğilmelere rolling shutter deniyor ve bazı kameralarda özellikle eskiden teknoloji bu kadar gelişmemişken bu inanılmaz fazlaydı. Videoda kamerayı böyle yaptığınızda durdurun, stop'a, pause'a basın, direkler falan, elektrik direkleri şöyle oval şekilde gözüküyordu. Evet, bu gördüğünüz sorun sensörün aynı anda aktif olup kapanması yüzünden, yani şöyle düşünün, tarama sırasında hızlı bir şey geçtiğini düşün veya kamerayı hızlı hareket ettirdiğinde ne oluyor? O tarama yüzünden eğilmeler oluyor. Anında aktif edip kapatan bir sistemde rolling shutter problemi komple artık ortadan kalktı arkadaşlar. Bu tarama sisteminin bir diğer avantajı da ister mekanik olsun ister elektronik arkadaşlar, bant problemiydi. Bant problemi nedir? Video veya fotoğraf çekerken özellikle videolarda bantlar oluşur. LED ışıkları çekiyorsak özellikle mesela konser fotoğrafları veya videoları çekenler bundan çok yakınırlar. Şöyle düşünün, LED ışıklar kendilerini çok yüksek hızda açıp kapayan sistemlerdir. Bizim gözümüz onu görmez ama sensörlerimizin tarama hızıyla çakışırlar. Nedir bu tarama hızı? Biraz önce size gösterdiğim örneklerdeki işte o her bir sıranın aktif olup kapanması. Mesela Sony A1'de bu tarama hızı 4.2 milisaniye. Z9'da ise 3.7'ye düşürmüşlerdi. Yani şimdiye kadarki en yüksek tarama hızıydı. Peki Sony A9 Mark III'te nasıl bu? Sıfır. Tarama diye bir şey yok. Her şey anında oluyor. Bant problemi de ortadan komple kalkmış oluyor arkadaşlar. Evet, saniyedeki kare sayısına geldiğimizde arkadaşlar burada toz duman ortalık. Yani bu teknoloji Global Shutter sayesinde müthiş bir hıza çıktı. 120 kare RAW fotoğraf çekebiliyor bir saniyede. Gerçekten inanılmaz bir şey. Ben Z9'da 20 kareye üf ne biçim bir sürat diyorum. Ama bir de bastığım zaman 30 saniye 40 saniye gidiyor Z9. Artık çekiyorsun elini. Hemen aklıma şu geldi. Sony A9 Mark III bunu ne kadar süreyle yapabilecek? Araştırdığımda şunu gördüm arkadaşlar. Yaklaşık 152 karede ön bellek doluyor. Yani 2 saniye falan bir sürede, 2 saniyede ön belleği dolduruyorsunuz. Kamera duruyor mu? Hayır. Ne yapıyor? Biraz yavaşlamaya başlıyor. Dolayısıyla bence bu bir problem. Yani sürekli çekebilmek ayrı bir şey ama tabii 120 kare çektiniz. Düşünsenize, yani müthiş bir teknoloji gerçekten. Yani artık bu bize şunu gösteriyor. Gelecek nereye doğru gidiyor? Yani bütün bu problemler bitiyor. Müthiş hızlar geliyor. Gerçekten çok heyecan verici. Şimdi bu arada bu buffer'ın, yani ön belleğin hızlıca dolmasının bir sebebi de tip A kartlar kullanması. CF Express tip A'ları kullanıyor. Bizim kameralarda biz B'leri kullanıyoruz. B'ler A'lara göre 2 katı. Yani bu kadar hızlı bir kamerada neden acaba A kullandılar gerçekten anlayamadım. Peki bu kadar hıza kimin ihtiyacı olur? Tabii ki spor ve vahşi yaşam fotoğrafçılarının, değil mi arkadaşlar? Çok hızlı şeyler çekmeye çalışıyoruz çünkü vahşi yaşamda da aynı zamanda sporda da. Şimdi bu yeni teknolojiler her zaman bir şeyi verirken bir şeyi götürürler arkadaşlar. Artık bunu pazarlama için mi yapıyorlar? Bir sonraki kameraları satmak için de yapıyorlar diye düşünüyorum ben. Hakları da var yani, böyle bir teknolojiyi sadece onlar oluşturuyor. Şimdi bu alıp götürme meselesinde 120 kare çekerken ön belleğin çok çabuk dolması bir problem. Ama Sony deklanşörden ayrı bir fonksiyon düğmesi atamış. O düğmede burst modu deniyor buna. Yani hızlı çekim modu. Her dakika 120'de olmak zorunda değilsiniz. Tabii ki bunu 20'ye 30'a artık nelere ayarladılarsa oralarda kullanabilirsiniz. Ayrıca aynı Z9'daki pre-capture, yani çekim öncesi kaydetme. Yarım dokunuyorsun deklanşöre, şöyle düşünün. Bir kuş çekiyorsunuz. Yarım dokunuyorsunuz, uçmasını bekliyorsunuz. Kuş uçtuğu anda bastınız. Ama o siz basmadan önce bu özelliği aktif ederseniz bir saniye öncesinde 120 tane kare A9 Mark III çekip yazabiliyor. Yani siz kuşu ah kaçırdım zannederken aslında bir saniye adeta zamanda geriye gidiyor. Z9 da bunu yapıyor. Sony de yapıyor. Sony'nin farkı tabii bunu RAW olarak yapabiliyor olması hızı sayesinde. Geldik flash senkronizasyonuna arkadaşlar. Çok teknik ve önemli bir konu. Flash kullananlar bunu anlayacaktır. Konu şu. Şimdi normal sistemde biliyorsunuz kameralarımız flash kullanırken stüdyo flashları olsun, tepe flashları olsun belli bir enstantane aralığında senkronize olmak zorunda flashlarla, değil mi? Genelde bu 200 ve 250 arasındadır. Biz daha yüksek hızlara çıktığımızda senkronize olamaz. Yarısı karanlık çıkar perdenin. Neden? Çünkü mekanik perdede bu şu geçiş vardır ya, şu tarama. Orada perde flash hızının önüne geçer ve yarısı kararır.
Flash bu elektronikte de aynı durum. Yani yüksek enstantanelere çıkamıyorsunuz. Peki flash üreticileri bunun önüne geçmek için ne yaptılar? HSS adında bir sistem çıkardılar. Yeni bir teknoloji yarattılar. High Speed Synchronization demek. Yüksek hızda senkronizasyon. Yani 1/8000'de de siz artık flashla çalışabiliyorsunuz. Peki bunu nasıl yapıyor bu flashlar? 1/8000'de o perde çok hızlı bir şekilde inerken flash ard arda ve çok hızlı bir şekilde patlamalar yapıyor. Peki biraz önce dediğim gibi teknoloji bir yerden verirken bir yerden alıyor dedim ya. Neyi alıyor burada da? İşte flash'ın gücünü alıyor arkadaşlar. Siz HSS'yi açtığınızda flash'ınızın gücü büyük oranda düşüyor. Peki Global Shutter'da bu nasıl oluyor? Global Shutter'da herhangi bir tarama olmadığı için, aynı anda aktif edildiği için herhangi bir flash'la herhangi bir hızda senkronize olabiliyor. Bu problem komple ortadan kalktı. Bu arada şunu belirteyim arkadaşlar. A9 Mark III'ün çıkabildiği en yüksek enstantane hızı 1/80.000. Evet, yanlış duymadınız. 80.000. Yani Z9'da bu 32.000. 32.000 bile üf bu ne dedirtmişti bize. 80.000 nedir yani düşünün. İnanılmaz bir hız. Sony A9'un Amerika'daki lansmanında bu hızda 80.000 hızında flash'la senkronize olduğunu göstermek için Profoto'nun B10 serisi bir flash ünitesi kullanmıştı. Şimdi Global Shutter'la herhangi bir hızda senkronize olma olayı çöpe gitti ama bu sefer de flash'ın teknolojik imkanıyla sınırlısınız. Nasıl mı? Şimdi anlatacağım. Burada teknik olarak sınırlı olduğumuz konu flash duration denen olgu arkadaşlar. Bu flash süresi demek Türkçe'ye çevirdiğimizde. Flash süresi nedir derseniz bir flash tüpünün flash patladığı anda ışığı yaydığı süredir. Şimdi bunu güçle karıştırmayın. Güç ayrı bir şey, flash süresi ayrı bir şey. İşte flash süresi dediğimiz olgu arkadaşlar, flash'ın teknik olarak üretimiyle, kalitesiyle de çok alakalı bir olay. Şu an ekranda gördüğünüz bu böyle havada donmuş işte su, yani hareket etkisi hiç olmadan aldığınız su damlacıkları, kum taneleri gibi fotoğrafları çekebilmek için flash süresinin 1/10.000 ve üzeri olması lazım. Yani çok kısa olması lazım. Şunu unutmayın. Flash süresi ne kadar kısaysa konu o kadar durdurabilir. Bu önemli bir bilgi şimdi bundan sonra anlatacaklarım için. ABD'de yapılan lansmanda A9 ile birlikte flash olayı anlatılırken kullanılan Profoto'nun Pro 10 serisi kafasıyla beraber 20.000 doların üzerinde bir flash. Yani dünyanın en hızlı ve en pahalı flashlarından biri. Belki de en pahalısı. Şimdi bu flash'ın en hızlı niye dedim? 1/80.000 senkronizasyonu var. Dikkat ederseniz A9 Mark III'ün de 1/80.000 enstantane hızı var. Yani bu iki flash bu hızda senkronize olabildiğini göstermek için bunu kullandılar. Fakat burada atlanılan bir olay var. Yani bir pazarlama olayı var. Şu oda. Şöyle düşünün arkadaşlar. En yüksek hıza çıkabilmesi için bir flash'ın, hani o flash süresinin çok kısa olması için flash'ın en düşük güçte olması lazım. Yani Profoto'nun şu an ekranda görüyorsunuz özelliklerini.
Bu flash en düşük güçte 1/80.000'e çıkabiliyor. En yüksek gücünde 1/1000'e kadar senkronize olabiliyor. Yani şöyle düşünün. Dışarıda bir fotoğraf çekiyorsunuz. Güneşi bastırdığımız fotoğraflar vardır bizim. Orada bazen HSS kullanırız ama yani bu Global Shutter'la bunlar mümkün ama flash buna izin vermeyecek. Neden? Diyelim ki Profoto, bu en pahalı flash'ı kullanıyorsunuz. Güneşi bastıracaksınız. Koca bir softbox'u dolduracaksınız. Dolayısıyla burada güç lazım. Bunu 1/80 binlerde veya 1/30 binlerde, 20 binlerde kullanamazsınız. Flash'ı yüksek güçte kullanmanız gerekir. Dikkat ederseniz lansmanlarında kullandıkları fotoğrafların da flash'la çekilmiş fotoğrafların hepsinin gece olmasının sebebi de bence bu yüzden arkadaşlar. Peki Sony A9 Mark III'ü kimler tercih edecek arkadaşlar? Şimdi Türkiye için konuşursak tabii ki fiyatı çok önemli bir durum. Bu kameranın yurt dışı fiyatı 6000 dolar. Yaklaşık değil mi? Tam olarak 6000 dolar sanırım. Türkiye'deki satış fiyatı da 200-220 bin TL arasında olacak diye düşünüyorum. Öyle çok kolay kolay alınabilecek bir kamera değil. Ama baktığım zaman genel olarak tüm özellikleriyle spor fotoğrafçılarına şu anda hitap ediyor gibi geliyor bana. Vahşi yaşam fotoğrafçıların için crop çok önemli bir faktör olduğu için, yani küçücük bir hayvanı çekiyorsun veya işte doğada vahşi yaşam çekerken hep crop yapıyoruz kameralarımıza. Dolayısıyla yüksek megapiksel arıyoruz. Şimdi 24 megapiksel bu iş için biraz az geliyor şu anda. Tabii bu teknoloji çok fazla şeyin değişeceğinin bir göstergesi bu kamera. Ama ben Sony kullanan, daha doğrusu A1 kullanan bir kuş fotoğrafçısı olsaydım yaklaşık 30 kare saniyede çekiyor ve oldukça iyi bir hız değil mi? Onun dışında 50 megapiksel bir kamera, yani crop yaptığımız zaman çok fazla piksel de kaybetmiyoruz. Bu kamerayı A9'la değişir miydim? Ben değişmezdim şahsen ama lütfen siz de yorumlara fikirlerinizi yazın. Ne düşünüyorsunuz? Bunu alır mıydınız bu kamerayı? Özellikle Sony kullanıcılarının düşüncelerini merak ediyorum arkadaşlar. Peki benim fikirlerim neler? Yani A9 Mark III beni Nikon'dan Sony'ye geçirebilir mi? Şimdi öncelikle şunu düşünüyorum ben. Tabii ki benim şu anda yaptığım, hani profesyonel işlerimin dışında yaptığım iş kuşlarla uğraşmak. Ve burada crop çok büyük bir faktör. 24 megapiksel az mı? Değil tabii ki. Çoğu iş için yeterli. Ama benim kuş çeken herkes benim ne dediğimi çok iyi anladı. Yani 24 megapiksellik kamera 50, yani 45.7 varken 24 ile bunu yapmanın ben bir mantığı olduğunu görmüyorum. Ayrıca çok pahalı. Yani 6000 dolar kamera. Şimdi Ben şöyle de düşünüyorum. Nikon Z9 kullandıktan sonra şunu gördüm ki pil ömrü olarak gerçekten inanılmaz bir kamera. Bugüne kadar kullandığım en iyi kamera diyebilirim. Bakın bunu Z8 için söyleyemem. A9 Mark III ve Z8 yani öyle iki kamera, iki pil değil yani 4-5 tane piliniz olması lazım bence. Özellikle profesyonel işler yapıyorsanız, yani müşterilere de hizmet veriyorsanız. Bütün gün Z9'la çalışıyorum, pili bitmiyor. Ama Z8 öyle değil. Bazen ikinci pile geçtiğim oluyor. Video ve fotoğraf bir arada gidiyorsa zaten iki pil bile yetmeyebilir eğer sık çekecekseniz bütün gün içerisinde. Şimdi bunun dışında benim için çok önemli olan bir şey de gövde sağlamlığı ve ergonomisi. Yani baktığın zaman, şöyle eline aldığın zaman Nikon'un o gövde ergonomisi, menü sistemi gerçekten bana alışık olduğum için mi bilmiyorum ama çok daha iyi geliyor Sony'den. Ayrıca Sony'nin gövde kalitelerini de beğenemiyorum. A9 Mark III'e bir body grip takarsanız pil ömrünü halletmiş olabilirsiniz ama onların içinde de o standart pillerden var. Nikon'un o büyük pili gibi hani full body gripli gövdeler gibi olmuyor biliyorsunuz. Dolayısıyla benim için bu kamera beni buradan döndürebilecek bir kamera değil şu anda ama şunu açıkça söyleyebilirim ki gerçekten Sony bu kamerasıyla yeni bir kapı araladı fotoğrafçılık dünyasında ve video dünyasında diyelim. 10 senedir bu an bekleniyordu. Gerçekten her şeyi çok iyi yapabilecek bir kamera artık geliyor. Bunun dışında herkes hazır olsun. Diğer tüm markalarda bu özellikle kameralarını satışa çıkarmak için emin olun ki hazırlanıyorlar arkadaşlar. Sony A9 Mark III gerçekten yeni ve çok farklı bir geleceğin ilk adımı bence arkadaşlar. Global Shutter bildiğimiz her şeyi kökten değiştirecek fotoğrafçılık dünyasında. Tabii ki bu sistemin tüm sensörden okuması çok büyük bir veri demek ve bu veriyi işleyecek çok güçlü işlemcilere ihtiyaç var. Bu sebeple de bu yeni teknolojilerle kameraların fiyatları her geçen gün artmaya devam ediyor. Bizim gibi parası değer kaybeden ülkelerde maalesef bu yarışın dışında kalıyoruz. Yani fotoğrafla uğraşanlar, hobi olarak yapanlar her geçen gün alım güçlerini kaybediyorlar. Bu çok kötü bir şey arkadaşlar. Maalesef bu böyle bizim ülkemizde. Genç arkadaşlarıma şunu söylemek istiyorum. Bizim işimizde ekipman gerçekten çok önemli arkadaşlar. O yüzden alabileceğiniz en iyi ekipmanı alın. Fakat şunu hiç unutmayın ki yaratıcı düşünceyi geliştirmek ve çok çalışmak her zaman işinize en çok değer katan olgudur. Ekipman kovalamayın. Çünkü elinizdeki ekipman 10 sene önce insanların hayalini bile kuramadığı bir teknolojiye sahip. Görüşmek üzere.